Sevgi. Sevgi, uyanmadın mı hala? Sevgi, girebilir miyim? Sevgi. Sevgi. Sevgi Hanım bir süre misafirim olacak. Sanırım anlayışla karşılarsınız. Bu arada çocuklara söylemenizi pek tavsiye etmem. Onlara heyecan pek iyi gelmiyor diye duydum. Yanılıyor muyum?
Gürcan.
Günaydın millet.
Günaydın.
Hani benim yanımda yatacaktın? Sabah baktım yoktun.
Uyku tutmadı be güzelim. Baktım mışıl mışıl uyuyorsun. Ben de yatağıma geçtim. Mehmet abiler nerede?
Sevgi ablayı uyandırmaya gitti.
Ve bir daha da kendisinden haber alınamadı.
Sen kaşındın ama.
Ya aynı abla ya.
Mehmet abi. Sevgi abla. Mehmet abi. Ha.
Ne oluyor?
Yok bir şey.
Sevgi abla nerede?
Sevgi ablanın bugün karakolda çok işi varmış. Erken çıkmış, az evvel aradı beni.
İyi. Sen iyi misin abi?
İyiyim ya. Sabah mamurluğu işte.
Ya Aylin abla ya. Yeter susun!
Zeynep. Abacığım iyi misin? Neyin var tatlım?
Lütfen herkes sussun. Aylin abla neler oluyor?
Dinleme o zaman.
İstemeden oluyor. Yapamıyorum. Kafam içinde binlerce ses var.
Burak Zeynep'in odasından Walkman'i getir çabuk.
Tamam, hemen getiriyorum.
Aylin abla, Zeynep çok kötü gözüküyor.
Tamam, sakin ol. Bir şey yok, korkma tamam mı?
Ne oluyor ya?
Aylin abla özür dilerim, iyi misin?
Kapat gözlerini canım. Kapat.
Gel canım. Ya Mehmet abi, Zeynep'le Gürcan bir anda kötüleşti.
Oğlum, iyi misin? Aç gözünü.
Hayır hayır, gözlerini açmasın yoksa her şey havaya uçuyor.
Aylin sen iyi misin?
İyiyim ama şişti galiba.
Buz koymamız lazım buraya, dur.
Aç be adam, aç! Tamam, herkes sakin olsun, tamam mı?
Yavaş!
Ben yapmadım.
Tamam oğlum, tamam yavrum. Tilki, hadi yardım et. Kap Zeynep'i. Sen Burak'la burada kal, tamam mı?
Tilki abi olanlar Zeynep'le Gürcan'a da mı olacak?
Hayır. Mehmet abi buna asla izin vermez.
Tilki sen gelmiyorsun. Sen burada kalıyorsun. Hatta burada kalmıyorsun, kardeşlerini alıp okula gidiyorsun, tamam mı?
Ama abi çocuklar...
Dediğimi yap Tilki. Çocukların sana ihtiyacı var. Çocuklar bende, tamam mı? Aylin ve Burak da sende. Anladın mı? Güzel.
Hayırdır Kıvanç, ne oldu?
Ne olmasını istersin Reyhan teyze?
Aa, dilinin zoruna bak. Ayol adam gibi soru sorduk, adam gibi cevap versene.
Cevaplıyorum. Şimdi Zeynep düşünce okuyabiliyor, Gürcan da eşyaları hareket ettirebiliyor ya. Bunlar işi biraz abartmış. İksir gibi bir iğne var, olacaklar ve gelecekler. Bu arada ben de görünmez olabiliyorum. Olayım mı? Beni görebiliyor musun Reyhan teyze? İyi günler Reyhan teyze.
Aa, bunlar toptan manyak ayol.
İyi misin?
İyiyim, sen gitmedin mi?
Mehmet abi geri postaladı ya. Hadi bakalım.
Ya hadi bakalım.
Okula.
Abi Sevgi abla nerede?
Erken çıkmış. Hadi hocam hadi, amma soru soruyorsunuz ya. Okula hadi.
Tilki, Zeynep'le Gürcan.
Nihat'ın sihirli iksirini içip gelecekler. Her şey yolunda. Biz de yolumuza gidelim. Zira uzundur kendileri. Özel şoförümüz Mehmet emmi izinli. Hadi, hadi okula hadi.
Ya tamam. Sabah sabah yaşadıklarımız yetmiyormuş gibi niye bağırıyorsun?
Bağırmıyorum Aylin'cim. Yüksek perdeden rica ediyorum sadece. Hadi.
İyi, buraları da sen toplarsın o zaman.
Toparlarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.